Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz gibi Geldibaşka'nın mükemmel sözü ve mükemmel dansı bakalım. Gösteriyorum. Bir dakika şöyle büyüteyim.
Al sen fotoğraf makinesi. Ben bayağıdır Roblox oynamıyorum. Şu an bana bir garip geldi. Turuncu anahtar. Turuncu bir kilidi açmak için kullanılabilir gibi görünüyor. Hadi canım. Yok artık lan. Ciddi olamazsın be. Geçti sen.
Evet, bu gerçeği. Gerçekten. Şimdi bir de gerçek dans. <laughs> Sözünü ettikten sonra. Neyse bakın dansı biraz duymuşsunuzdur. İşte şunu duyun. Bir dakika, tam duymamış bile olabilirsiniz.
Al sen fotoğraf makinesi. Ben bayağıdır Roblox oynamıyorum. Şu an bana bir garip geldi. Turuncu anahtar. Turuncu bir kilidi açmak için kullanılabilir gibi görünüyor. Hadi canım. Yok artık lan. Ciddi olamazsın be. Geçti.
Evet. Bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.